Doğayı tanıdığını mı sanıyorsun? Hayır, doğa düşündüğünden çok daha garip. Bu videoda öyle hayvanlar var ki bazıları ölüp yeniden doğuyor, bazıları kendi vücudunu parçalayarak kaçıyor, bazıları ise beynin kontrolünü ele geçiriyor. Evet, yanlış duymadın. İşte karşında doğanın en tuhaf 7 canlısı. Hazırsan başlıyoruz. Birinci zombi karıncalar, doğanın gerçek zihin kontrolcüsü. Bazı karıncalar ölümcül bir mantar tarafından enfekte ediliyor. Bu mantar karıncanın beynini ele geçiriyor. Onu bir yaprağın altına tırmandırıyor, orada durup ölene kadar bekletiyor. Sonra karıncanın bedeninden mantar filizleniyor. Tam anlamıyla zombi karınca. Bu olay bilim dünyasında hala çözülmeye çalışılıyor. İkinci ölümsüz deniz anası, yaşlanmayan canlı. Yaşlılık nedir bilmeyen bir canlı var, Turritopsis dohrnii. Bu deniz anası yaşlanınca hücrelerini gençleştiriyor. Yani adeta bebekliğine geri dönüyor. Ölse bile bazen kendini yeniden oluşturabiliyor. Bilim adamları bu süreci çözebilirse belki de insanlar bir gün yaşlanmamayı öğrenir. Ama bu şimdilik sadece deniz anasının yeteneği. Üçüncü muz salyangozu, çiftleşme sonrası. Şok muz salyangozları çiftleşmeden sonra bir şeyi geri vermez. Eşinin penisini yerler. Evet, doğada aşkın bedeli ağır olabilir. Bu garip davranışın nedeni bilinmiyor ama bazı bilim insanları bunun tekrar çiftleşmeyi engellemek için olduğunu düşünüyor. Doğa nazik değil, bazen acayip derecede acımasız. Dördüncü mantis karidesi, yumruğuyla cam kıran canavar. Bu küçük karidesin gözleri bizim 10 katımız kadar renk algılıyor. Ama sadece bununla kalmıyor. Yumruğu saatte 80 kilometre hıza ulaşıyor. Akvaryum camını bile kırabiliyor. Bilim insanları göz yapısını taklit ederek yeni kamera teknolojileri geliştiriyor. Doğanın hem dövüşçüsü hem mucizesi. Beşinci ahtapot, zekanın ve kaçışın ustası. Ahtapotlar sadece zeki değil, adeta kaçış sihirbazı. Düşman saldırdığında kolunu koparıp kaçabiliyor. Kolu sonra yeniden büyüyor. Ayrıca labirent çözebiliyor, şekil değiştirebiliyor. Kısacası bir hayvan değil, bir uzaylı gibi. Altıncı başsız Mike, 18 ay yaşayan tavuk. 1945'te bir çiftçi tavuğunu kesti ama tavuk ölmedi, beyninin bir kısmı zarar görmemişti. Mike isimli bu tavuk tam 18 ay boyunca başsız yaşadı. Beslendi, yürüdü, hatta şovlara katıldı. Gerçekten inanılmaz ama %100 gerçek. Yedinci akciğerli balık. Uyumadan yıllarca yaşayan canlı. Kuraklık mı geldi? Sorun değil. Akciğerli balık kendini çamura gömer ve yıllarca hareket etmeden hayatta kalabilir. Su gelene kadar nefes almayı bile yavaşlatır. Adeta doğanın bekleme modu gibi çalışır. Bilgisayar kapanmaz, bu da balık versiyonu.
Doğa şaşırtmaya doymuyor. Kimi zaman bir süper kahraman gibi, kimi zaman korku filmi gibi. Peki seni en çok hangi canlı şaşırttı? Yorumlara yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Çünkü bu dünyada hala keşfedilecek binlerce garip canlı var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.